Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Yeni haftanın enerjilerine bakalım istiyorum arkadaşlar. Burçlar bazında bakalım yeni haftada nasıl enerjiler var. Ekim ayının enerjilerini de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrı ayrı burçlarınıza özel videolarınızı çektim. Diyelim ve hemen olası enerji senaryolarına bakalım. Sevgili koçlar, güzel bir para enerjisi çalışıyor. Ben de Koç burcuyum. Aslında uzun zamandır bu para enerjisi çalışıyor ama e, benim elime geçen bir para yok. Sizin elinize geçen bir para var mı? Bir bakın bakalım. Bana yorumlarda yazın. E, bu hafta parayla ilgili güzel başarılar görünüyor sizler için. E, çok özür dilerim, böyle sapıklar var. E, motoru bağırttırmadan yolda gidemeyen. <laughs> E, muhtemelen size de geldi o ses. Evet, e, ciddi bir e, para enerjisi çalışıyor bu hafta. Bolluk bereket enerjisi çalışıyor. Hatta diyor ki uzun zamandır dua ettiğin, e, beklediğin bir para varsa bu paranın sana gelme ihtimali çok yüksek diyor bu hafta. Sana gelirse şaşırma diyor. E, bu hafta böyle hani kurudum, kaldım, e, elim attığım her yeri kurutuyorum dediğin, hani böyle kuruttuğunu sandığın her yerin e, yeniden yeşerdiğini, e, çiçeklendiğini, ağaçlandığını görebilirsin diyor maddi açıdan. E, güzel e, şeyler görünüyor, enerjiler görünüyor. Bir de böyle baş ağrıları, başla ilgili, baş, göz, burun, kulak bunlarla ilgili diyor. E, sıkıntılar yaşayabilirsin, dikkat et diyor. Ama para enerjisi oldukça yoğun bu hafta. E, her konuyla ilgili ısrarcı olmanızı söylüyor. Yani bu e, şey değil. E, yolunuza çıkan engellere, size engel olmaya çalışan insanlara dikleşmek değil, e, dik durmak. Yani bu hafta kararlı olmaktan bahsediyor. Hani önünüze gelenle kavga edin, tartışın, dikleşin, e, böyle hani e, inatlaşın demiyor ama e, kafanıza koyduğunuz, yapmak istediğiniz konularda kararlı olun ve sonuna kadar giderseniz bu hafta başarılı olacaksınız diyor. İnşallah güzel bir hafta olmasını diliyorum. Evet, sevgili boğalarla devam edelim. Bakalım boğaları bu hafta neler bekliyor? Boğalar bu hafta aşkla alakalı biraz sıkıntı yaşayabilirmişsiniz. Biraz böyle e, çalkantıların ortasında kalabilirmişsiniz. Eski sevgili geri gelebilir diyor. Giden geri gelebilir diyor. Veya mevcut partnerin varsa, eşin, sevgilin. E, bunlarla böyle biraz bu hafta çalkantılı bir süreç geçebilir diyor. Biraz duygularınla, e, bugünkü duygularınla geçmiş arasında kalabilirsin diyor. Yani e, hani geçmişten gelen birileri olabilir. Eski sevgilin geri gelebilir. Onunla bir hesaplaşma, yüzleşme olabilir. Değilse de mevcut partnerinle e, geçmişte yaşadığın e, sıkıntıları gündeme getirebilirsin veya partnerin geçmişi gündeme getirebilir. Bugünün güzelliği e, geçmiş konuşularak bozulabilir. E, biraz dikkatli olmanızda fayda var bu hafta ve biraz e, dik durmanızda fayda var. E, genelde sosyal olarak iyi bir hafta. Sosyalleşebileceğiniz güzel bir hafta. E, yani ayrılık görünmüyor aşkla alakalı ama dediğim gibi böyle eskileri konuşmak, çok eskilere takılı kalmak bu hafta size iyi gelmeyecek. E, geçmişi geçmişte bırakın yani. Bugünün tadını çıkartın ve geleceğe odaklanın diyor. E, kartlar size. Neye dikkat etmemiz gerek dediğimde bu hafta bol bol nefes al dedi. E, nefes almak size iyi gelecek. Yani biraz <clears throat> hani ya sabır çekmek var ya, kör şeytan kör gözüne çekmek, ya sabır çekmek, biraz böyle nefes almak e, size bu hafta iyi gelecek dedi. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Sevgili İkizler Burcu, sevgili Nurten'in ve Banu'nun burcu. E, Nurten'in annesi ameliyat olmuş. Geçmiş olsun diliyoruz ona. E, bakalım ikizler için bu hafta neler var? İkizler için bu hafta biraz belirsizlik haftası. Bu hafta netleşemeyeceğiniz bir haftaymış. E, olaylar size net görünmeyebilirmiş ki insanlar net görünmeyebilirmiş. Bu hafta karar haftası değil arkadaşlar sizler için. Ee, biraz böyle hani insanlar sizi yanıltabilir, iyi zannedersiniz kötü çıkar, kötü sanırsınız iyi çıkar. Ee, bir olayın size zarar verdiğini sanırsınız ama aslında o olay sizin hayrınıza gelişiyordur. Tamam mı? Yani böyle insanlara, olaylara, kişilere çok fazla e, anlam yüklememeye dikkat edin bu hafta. Biraz beklemede kalın diyor. E, belirsizliklerle dolu bir hafta, her şeyin göründüğü gibi olmadığı bir hafta. Karar haftası değil arkadaşlar bu hafta. Hiçbir konu hakkında karar vermeyin diyor kartlar size. Ve dediğim gibi görünene değil, görünenin arkasındakine bakın diyor. Görünenin arkasında ne var ona bakın diyor. Ee, sizden gitmesi gerekenlere de müsaade edin bu hafta gitsinler. Sizin de gitmeniz gerekiyorsa siz de gidin. Yani bunu artık o ortamda bulunmamanız gerekiyorsa o ortamda bulunmayın. Veya sizden birilerinin ayrılması gerekiyorsa bırakın gitsinler. Yani e, gitmekten, ayrılmaktan veya birilerinin bir şeylerin hayatınızdan gitmesinden korkmayın. E, çünkü yeni ve taze olanlar gelebilir. Yani bir hani diyor ya, e, sonbaharda yapraklar dökülmeseydi ilkbaharda yeni yapraklar açamazdı. E, solmuş çiçekleri atın hayatınızdan bu hafta. Ve sizin de bir yerlerden ayrılmanız gerekiyorsa ayrılın arkadaşlar. Ayrılmaktan korkmayın. E, gittiğiniz yer çok daha hayırlı olacaktır diyor.
İnşallah güzel bir hafta olur sizler için. Sevgili yengeçler, bakalım sizler için neler var dediğimde, o güzel bir evlenme teklifi. Eğer bir ilişkiniz varsa, e, aşk bazında söylüyorum, güzel bir evlenme teklifi alabilirsiniz. E, ilişkiniz yoksa evleneceğiniz kişi bu hafta karşınıza çıkabilir diyor. Böyle enerjiler çalışıyor. E, benim aşkta meşkte gözüm yok, ben iş para düşünüyorum diyorsanız uzun süredir beklediğiniz iş teklifi gelebilir. Hani geçmişte müracaat ettiğiniz bir yerler vardır. Bu hafta görüşmeye çağrılabilirsiniz. Veya e, bir ortaklık falan düşünüyorsanız nihayet sizinle ortak olmak isteyen kişiden talep gelebilir bu hafta diyor. Ee, güzel böyle hani aşkla beklediğiniz bir e, iş görüşmesi, bir iş teklifi, iş fırsatı varsa onları da bu hafta alabilirsiniz diyor. Yengeçler neye dikkat etmeli dediğimde çok güzel, mutlu gelişmeler var, buna odaklan dedi. Enerjini düşürme dedi. Bu hafta e, hiç beklemediğin yerlerden güzel, mutlu sürprizler yaşayabilirsin, mutlu gelişmeler olabilir dedi. E, gardını düşürme, enerjini düşürme. E, bu mutlu mutluluk getirecek fırsatları da kaçırma dedi. İnşallah güzel bir hafta olur hepiniz için. Sevgili aslanlar için gündemde, ana gündemde ne var diye baktığımda İmparatoriçe enerjisi var. Tabii e, aslan erkeği için de imparator enerjisi var. Güçlendiğiniz bir hafta, yetki ve sorumluluklarınızın arttığı bir hafta. E, bu ne demek? İş yerinde terfi alabilirsiniz. E, veya kendi işinizin patronuysanız güzel bir iş teklifi, güzel bir proje, yeni bir proje başlangıcı alabilirsiniz. E, burada böyle güzel enerjiler çalışıyor. Bir yükseliş var yani, tamam mı? Güzel bir yükseliş var. Aşkla ilgiliyse eğer gündeminiz, bu aralar hayatınızda aşk gündemdeyse, partnerinizin yanında bir yükseliş, onun gözünde daha bir kıymetlenmek, böyle vazgeçilmez olmak, anlatabildim mi? Söz konusu olabilir ama bu hafta kesinlikle sizler için yükseliş, itibar, güç, yetki ve sorumluluk artışı enerjileri çalışıyor. Neye dikkat etmeli aslanlar dediğimde adil olmaya dikkat etmeliymişsiniz. Hem kendinize karşı hem etrafınızdaki diğer insanlara karşı. Adil olmakta bu hafta fayda var dedi. Ben bugün biraz sanki kadrajı ayarlayamadım gibi. Görebiliyor musunuz kartları? Evet, biraz görüyorsunuz. Ee, dediğim gibi burada adil olmak önemli. Kendinize de haksızlık yapmayın, başkalarına da haksızlık yapmayın. Ee, güzel enerjiler çalışıyor. O enerjilerden istifade etmeye gayret edin arkadaşlar. Gelelim Başak Burcu'na. Benim de Ay Burcum Başak. Bakalım bizler için nasıl enerjiler çalışıyor? Ana gündemde ne var?
Güç var arkadaşlar. Ana gündemde güç var. Gerçekten çok güzel güçleneceğimiz bir hafta inşallah bu hafta. Hem maddi açıdan hem manevi açıdan ve özellikle de ev, aile e, konularında. E, iş de olabilir tabii. Yani bazı başaklar iş yerini evi gibi görüyordur. E, o da olabilir. Burada bir e, şey var. Güçlenme söz konusu. Elinize geçecek bir fırsat olabilir. E, bir toplu para olabilir. Mesela işsizsinizdir. E, iş teklifi gelir. Mesela atamanız yapılır. Bir yer, bir yere davet edilirsiniz. Elinize toplu bir para geçer. Yani her şey olabilir. Anlatabildim mi? Veya e, işte atıyorum eşinizle anlaşamıyorsunuzdur. Eşinizin ailesiyle anlaşamıyorsunuzdur. Eşiniz nihayet size destek olmaya karar verir ve eşinizin ailesinin karşısında güçlenirsiniz. Yani elinize geçecek bir fırsat var burada. Bir destek, bir fırsat, destekle, fırsatla beraber güçlenme söz konusu diyor Başaklar için. Başaklar neye dikkat etmeli dediğimde sadakate dikkat etmeli. İnsanların sadakatini bu hafta biraz sorgulamalısınız. Biraz bunlara odaklı olmalısınız. Kim size sadık, kim size gerçekten dost, arkadaş, e, gerçekten kimden e, destek görüyorsunuz? E, bunlara dikkat etmenizde fayda var. Sizler de eğer e, aldatan çapkın bir Başak Burcuysanız bu hafta bunlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Onlara da dikkat edin dedi. Dikkat etmeniz ana gereken ana konu sadakat arkadaşlar. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Sevgili teraziler, bakalım sizler için neler var dediğimde teraziler için bu hafta biraz danışma haftası, biraz e, destek almanız gereken, işleri delege etmeniz gereken bir hafta. E, ev hanımı da olabilirsiniz ya da çalışmayan emekli bir terazi erkeği olabilirsiniz. Hani benim ne işim var ki, neyi delege edeceğim? E, her şey olabilir. Yani bu hafta e, ev süpürürken bile birinden bir destek isteyin. Yani bu hafta biraz danışma haftası, destek isteme haftası. E, varsa sıkıntılarınız, dertleriniz, bunlarla alakalı e, bir enerji uzmanından destek alabilirsiniz, rehberlik alabilirsiniz. Bu aralar çok ihtiyacınızın olacağını söylüyor. E, maddi konularda, yatırımla alakalı, işle alakalı konularda yine bir bilene danışmak size çok iyi gelecek. Hani birebir size söyleneni yapın demiyorum ama bir danışın. E, yani danıştığınız zaman, danıştığınız meseleyle alakalı aslında ne kadar çok kör noktaya sahip olduğunuzu fark edebilirsiniz. Yani aa bak ben bunu bilmiyordum, bununla ilgili farkındalığım oluştu. İyi ki danışmışım, bak bu konuyu öğrendim diye. E, bu hafta biraz e, bu konularda yani desteksiz ilerlemeyin, danışmanlık almadan ilerlemeyin ve bakın dikkat etmeniz gereken konu derinlerdeki bilgiyi idrak etmek. Tamam mı? Yani bu hafta buna dikkat edin. Yüzeysel gitmeyin. Kendi başınıza karar vermeyin hiçbir konuda. İşleri delege edin, destek isteyin, yardım alın ve muhakkak fikir danışın. Muhakkak. Bu hafta derin bilgilere ulaşabilirsiniz her alanda diyor.
Güzel bir hafta olmasını diliyorum sevgili akrepler. Bakalım sizler için neler var dediğimde o çok güzel. Akrepler için aşkta sürpriz gelişmeler var. Ansızın ve sürpriz gelişmeler diyor enerjide. Ee, bu ne olabilir? Özellikle, özellikle yalnız akrepler hiç ummadıkları bir yerden güzel bir aşk teklifi alabilirler. Uzun zamandır sizle ilgilenen, e, uzun zamandır e, uzaktan stalklayan, hayranınız olan birinden bir ilişki teklifi alabilirsiniz diyor. Aynı zamanda e, ilişkiniz varsa da partneriniz hiç ummadığınız bir şekilde size bir adım atabilir, sürpriz bir adım atabilir. Ama bu gerçekten sizin, sizi mutlulukla doldurup taşıracak bir gelişme, güzel bir gelişme. E, buna hazırlıklı olun diyor. E, maddi açıdan da güzel, keyifli bir hafta. Ee, özellikle eski yatırımlarınızdan çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. E, suyla, toprakla ilgili yatırımlarınız varsa bunlarla alakalı çok güzel e, geri dönüşler alabilirsiniz. Keyfiniz yerine gelebilir. E, yeni gelir kapıları da açılabilir diyor. Bu tarz enerjiler çalışıyor akrepler için diyor. İnşallah bu enerjilerden faydalanmak nasip olsun. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili yaylar, sizler için neler var dediğimde biraz sıkıntılı bir hafta sevgili yaylar bu hafta. Biraz e, canınızın sıkılacağı, moralinizin bozulacağı bir hafta. Kendinizi dik tutmaya çalışın. E, ummadığınız insanlardan darbe yiyebilirsiniz diyor. E, üzülebilirsiniz diyor. Kalp kırıklıkları olabilir diyor. Biraz dik durmanız gereken, kendinize mukayyet olmanız gereken bir hafta. E, biraz sıkıntılı bir hafta. Yani bunu, işte bunları söylemek istemiyorum ama böyle enerjiler çıktığı zaman çok üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Yani ben burada e, tıpkı bir meteorolog gibi, yani bu nasıl meteorolog hava tahminlerinde bulunuyor. E, sel gelecek, şimşek çakacak diyor. E, bizler de aynı şekilde yani enerji bakımı yaptığımız zaman söylemek durumundayız. E, biraz böyle sıkıntılı enerjiler çalışıyor. İnşallah sizlerden uzak olsun bu enerjiler. Ben de sıkıldım yani bakarken. Ben e, söylerken sıkıldım yani. E, bakın e, acı acı dolu, sıkıntılı bir hafta ama hani e, ummadığınız insanlardan darbe yiyebilirsiniz, canınız sıkılabilir, canınız yanabilir. Ama unutma ki diyor, senin kutsanmış bir ruhun var. Dikkat etmen gereken, odaklanman gereken şey bu. E, hakiki bir ilah var. Hakiki bir ilah var. Gerisinin hepsi yalan. İnsanlar ne yaparsa yapsınlar, ne yapıp senin canını sıkarlarsa sıksınlar. Önemli olan Allah'ın seninle beraber olması ve Allah seninle beraber korunuyorsun, gözetiliyorsun. Sana acı çektiren insanlar da muhakkak bir gün gelecek, bedelini ödeyecek. Onun için sen Allah'a ve Allah'ın enerjisine odaklan ve Allah'a dayan, güçlü ol dedi. Bunu hiçbir zaman unutma dedi. İnşallah kolaylıkla atlatacağınız bir hafta olmasını diliyorum. Sevgili oğlaklar, bakalım sizler için nasıl enerjiler çalışıyor?
Oo, güzel para akışları var sevgili oğlaklar. Siz de hiç sevmezsiniz parayı, hiç sevmezsiniz. Hele oğlak erkeği hiç sevmez. Ee, <laughs> gözünüz aydın. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Ee, çok güzel para enerjileri çalışıyor bu hafta. Ee, diyor ki sosyal ortamlardan kaçma. Özellikle sosyal ortamlarda yeni tanışacağın insanlardan yeni, yeni para kaynakları gelebilir diyor. Ee, böyle hani özellikle iyi niyetli, iyi kalpli, iyi ruhlu insanlarla yapacağınız ortak işlerde güzel paralar kazanabilirsiniz. Ee, size destek olmasalar bile fikir verebilirler. Size verilen bir fikirden bir yol açılır ve siz oradan çok güzel gelirler elde edebilirsiniz. Ana gelir kaynağınız olmasa bile ek gelir kaynağınız olabilir. Ama kesinlikle yani parada bir bolluk bereket enerjisi çalışıyor sevgili oğlaklar için. Ee, bir de bu hafta bol bol yardım yapmanızı söylüyor. Yani hani bir karşınıza dilenci çıktı, bir işte yetim bir çocuk gördünüz, bir eliniz, hani atıyorum cep telefonunuza mesaj geldi, işte biliyorsunuz Filistinli kardeşlerimiz çok kötü durumda. İşte atıyorum hani bir e, mesaj gönderin, bir S M S'le yirmi lira yardım yapın falan. Hani böyle şeyler karşınıza çıktığında geri çevirmeyin arkadaşlar. Onu da söyler bu kart. E, yani bir sadaka bin bela savar. E, bu hafta önünüze gelen yardım etme fırsatlarını kaçırmayın dedi. Bu hafta dikkat etmeniz gereken şey hayatınızın geri kalan kısmının e, inşası bu hafta söz konusu olabilir dedi. E, bunlara dikkat et dedi. Yani bu hafta her ne yaparsan iyilik ya da kötülük bundan sonraki, bu haftadan sonraki dönemde karşına gelebilir dedi. E, bunlara dedi dikkat et. Yani bu hafta hayatının geriye kalan kısmının inşa haftası olabilir. Onun için bu hafta yapıp ettiklerine çok dikkat et. Hani o söylediğim var ya, e, yardım isteyen insanlara yardım edin diye. İşte e, onunla alakalı biraz da. Ee, güzel bir hafta olmasını diliyorum. Sevgili kovalar, ben de kovayım biliyorsunuz. Ee, <clears throat> bizim için nasıl bir enerji çalışıyor dediğimde diyor ki yeni bir döneme adım atmak, yeni kararlar vermek zorunda kalabilirsin. Yeni bir döneme başlangıç yapmak zorunda kalabilirsin. İstesen de istemesen de bununla alakalı kadersel gelişmeler olabilir diyor. Artık bu hafta, yani önümüzdeki hafta e, harekete geçmek zorunda kalabilirsin. Yani oturdun belki şimdiye kadar erteledin, e, tembellik yaptın, üşengeçlik yaptın ama artık hayat seni zorlayacak diyor. Ve sen harekete geçmek zorunda kalabilirsin. Hayat seni zorlayabilir. E, fakat bu tabii ki e, güzel bir gelişme. Yani hayat seni zorlasa bile sonunda sonundan hayır gelecek. E, şer bildiğinden hayır çıkacak bir gelişme olabilir. Başındaki e, kara bulutlar dağılabilir. E, ama kesinlikle hani hayatta bir değişiklik yapma haftası olarak geliyor bu hafta. Yeni kararlar almak. E, bir de burada bakın yeni kararlar aldığınızda E, kılıcın başında taç var, kral tacı var. Yani bu ne demek? Yükseliş demek. Alacağınız yeni kararlar, e, yükseliş, itibar, şu andaki konumunuzdan çok daha yukarıya getirir sizleri diyor e, kartlar. Kart. Yani e, bu hafta al- almak zorunda kalacağınız kararlardan korkmayın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Neye dikkat etmeliyiz biz kovalar dediğimde diyor ki çok fazla kenara yaklaşma. Bu ne demek? Yani şansını zorlama. Bazı konularda şansını zorlama. Ee, hani işte o değişim haftası ya, değişime direnme. Yani artık e, çok fazla kenarlara gelme yani. Çok şansını zorlama. Bir şey olması gerekiyorsa bırak olsun. Ne olması gerekiyorsa o olsun. Ne yaşanması gerekiyorsa o yaşansın. Çok fazla şansını zorlama. Hiçbir konuda e, uçlara kadar gitme yani. Hani e, sana hayat değiş diyorsa değiş. Yok değişmeyeceğim, biraz daha direneceğim deme. Bunun kimseye bir faydası yok dedi. Kenarlarda gezme yani, anlatabildim mi? Sınırı zorlama. İnşallah güzel bir hafta olur. Sevgili balıklar, benim doğum burcum balık. Bakalım biz balıkları neler bekliyor dediğimde, e, balıkları ne bekliyor arkadaşlar? Balıkları mücadele bekliyor bu hafta. Ee, diyor ki belki uzun süredir planlar yapıyorsun, belki harekete geçmek istiyorsun, belki bir konuyla alakalı kafanda bir düşünce var ama bir türlü eyleme geçemedin. Artık bu hafta eyleme geçme haftası. Bu hafta da ertelersen artık birçok fırsat kaçabilir diyor. Ee, karar ver, verdiğin kararların arkasında durma haftası bu hafta. Verdiğin kararlar için mücadele etme haftası, verdiğin kararlar için eyleme geçme haftası, e, kararlı durmak, dik durmak haftası e, bu hafta. E, eğer bu şekilde davranırsan, hani ne ama gündeminizde ne var onu ben bilemem tabii. Hani her balığın gündemi değişik. Kimisi aşkla ilgili karar alır, kimisi işle ilgili. E, diyor ki ne, ne düşünüyorsan, ne planlıyorsan, kafandan ne geçiyorsa artık bu hafta harekete geç. E, yoksa bundan sonrası çok geç olabilir. Neye dikkat etmelisin dediğimde bakın yine birbirine paralel çok güzel iki kart geldi. Diyor ki bu hafta kararlı bir duruş sergilemezsen, yani e, verdiğin kararların arkasında durmazsan, kararlı bir duruş sergilemezsen e, bundan sonraki haftalarda hayatın kırılıp dökülebilir. Şimdiye kadar verdiğin emekler boşa gidebilir. Onun için bu hafta e, yani şimdiye kadar yaptıklarını, üst üste koyduklarını kaybetmek istemiyorsan bu hafta artık eyleme geç, verdiğin kararların arkasında dur ve kararın için mücadele et diyor. İnşallah güzel bir hafta olur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.